Arkadaşlar.
Çocuklar merhaba.
Ha. Bir gün biz adım gözlüğü alıyoruz.
Biz şimdi Decathlon'a geldik.
Adım gözlüğü.
Güney havuza başladı malum ve havuz gözlüğümüz e, küçük olduğu için Güney'e olmuyor. Biz de şimdi yeni bir havuz gözlüğü bakmaya geldik. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
On, on. Ay evet.
Evet, bu ne? Işık. Işık. Yak bakalım. Dur, öyle değil, <laughs> öyle değil. Burada kafada duruyor, kafada duruyor. Evet, şimdi ışığa basıyorsun. <laughs> Evet. Bak hani madenciler böyle kafasına takıyor mesela böyle ışık. Değil mi? Veya dışarıda e, çadırda falan kalanlar yürürken.
Hayır, nerede olur?
Dikkatli.
Her yerde ben olurum.
Hadi. Aa, çok tatlı bir çanta.
Aa. Aa.
Evet. Şurayı kapatabilir misin?
Bu ne? Anne gerçekten bu ne?
O ne? Bone. Havuz bonesi. Saç için ama bu kızlar için.
Evet.
Evet. Gel bakalım gözlükler ne tarafta? Çok tatlı. Ha. Ha evet.
Anne bunun içinde ne var? O şey.
Tenis. Tenis topu işte.
Aa.
Daha büyüğü. Evet.
Anne şeye benziyor.
Hı. Neye benziyor?
O aşağıda oy, oynadıkları abla.
Evet. Evet. Sen, sana da almıştık biz ondan ilk. Değil mi?
Anne bana.
Bak burada var.
Neye bakalım?
Deniz gözlükleri. Ama bunlar çok daha büyükler için.
Aa, şey, şey gördüğümüz olan şey buydu.
Şnorkel onu sonra alacağız, sonra. Evet. Evet ama onu sonra alacağız. Biz internetten birazcık baktık değil mi nasıl modeller var diye.
Baba baksana.
Böyle bir şey çok ağır olur değil mi? Olmaz. Ne o ne? O da ona telefonu koyup su altına dalmak için. Gel bak galiba şurada gözlükler. Ama bu bundan istemiyoruz değil mi? Aa bak bu da olabilir Güney. Bak bu olabilir. Bir de şurada var. Ben görüyorum. Al bunu. Bakarım gene.
Evet.
Orada da var değil mi? Dikkatli. Bak bunlar şey kulak tıpası söylemiştim ya sana. Kulak tıpası değil mi? Evet evet.
Alalım mı?
Hayır. Hayır şu an bize bu çok çok denizin altına dalınca lazım.
Anne kulak tutası.
Kulağına çok basınç olmasın diye. Bak gel.
Aa, aa bu.
Bak. Evet işte istediğimiz bu.
Evet.
İstediğimiz bu. Evet çok güzel.
İstediğimiz.
Başka var mı model?
Anne bak.
Başka renk var mı?
Anne bak.
Aa bak babam da bir tane buldu. Bak bunun rengi de çok güzel. Hangisini istersin?
Am.
Bu da çok güzel. Ben, ben de bunu çok beğendim. Keşke ben de böyle güzel yüzebilsem de alsam.
Anne bunu
Hangisini istiyorsun?
bakın böyle ayarı falan var.
Tamam oralara sen şimdi dokunma. Hiç oraları çıkartırsan bozulur biliyorsun.
Evet.
Biliyorsun öncekinin nasıl bozulduğunu Güney, değil mi?
Anne deneyelim mi?
Aa, bence bu çok güzel. Dene bakalım.
Deneyelim mi? Böylesine olacak mı?
Şunu bir çıkartıp bakalım mı?
Aa, tamam, kağıdını çıkartmana gerek yok.
Kağıdını çıkartmana gerek yok.
Ya da tamam şunu dene, şunu dene. Bak bunun kağıdı yok. Al bakalım, bunun kağıdı yok.
Ben baba çok sıkı.
Çok sıkı.
Şuradan, şuradan arkadan ayarla.
Biraz açsın babam, bekle. Ay ben rengine bayıldım. Başka? Vallahi şu da çok güzel ya. Bak şunu da çok beğendim ben.
Anne bu var ya.
Şunların rengi de çok güzel.
Anne abin taktı.
Evet. Evet, orada sana verdi abi yedek kullanabilmen için dün. Şimdi yarın yine havuzumuz var. O yüzden de bunlar daha kullanışlı gibi değil mi?
Baba açtım ben.
Bak şuraları böyle daha kolay. Diğeri biraz şey duruyor.
Anne bak.
Aslında şu gri de güzel. O da arkadandı.
Ne?
Onu bir alıp ver bakayım.
Deneyelim.
Takacaksın mı? Tak. Ne oldu, açamadın mı? Çok mu küçük, şey küçük? Ondan mı olmuyor? Ha?
Evet.
Çok mu küçük?
Küçük.
O zaman o diğerinden mi baksak?
Yok yok. Tamam, şimdi genişleyecek.
Şimdi oldu mu? Tamam, şimdi baban yapıyor. Gel bakalım, babana bir bak.
Gel bakayım. Dur.
Onu bir taksın baban, sonra onlara bakarsın. Heh, indir.
Nasıl?
Wow, aynada bak bakalım. Ayna nerede?
Gel burada ayna var. Gel bu tarafta ayna var.
Ayna nerede?
Ben tamam.
Dur.
Kolay gelsin. Bak şurada ayna. Geç. Geç bakalım. Şurada şurada bak. Evet bak. Çok yakışıklı.
Ama bu deniz görünüyor.
E tamam, evet bak bakayım, oldu değil mi?
Bu su görünüyor.
Evet.
Görmesi su görünüyor.
Evet oldu değil mi?
Oldu.
Oldu. Ne yapalım? Bunu mu alalım yoksa o griyi mi alalım? Ha?
Bence bunu alalım.
Bunu mu alalım? Bir tane de girişte gördük ya. Girişte gördük ya oğlum bir tane. Hemen şurada da var ya bir tane. Bir de ona bakalım mı? Bak bak şurada şurada gel Güney.
Hayır, bu da.
Bak bir de bu var.
Gel bir de bunu dene.
Bak bir de bu var. Bak bunun da arkadan ayarlı olduğu için sanki bilmiyorum ama hangisini istersen.
Anne bunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, o zaman bunu al. Bu da güzel aslında.
Şunu da bir denemek ister misin?
Bir dene, dene sadece. Dene.
Bunu dene sadece.
Sadece dene. Sadece dene, almayacağız.
Tamam.
İstediğini alacağız.
Almayacağız.
Hayır, bunu almak istiyorum.
Tamam, okey.
Tamam, onu almak istiyorsun. Tamam, bunu istemedim. Tamam peki. O zaman bunu mu alıyoruz?
Niye mavi oraya koyuyorsun? Oraya koyuyorsun.
Tamam, bir şey olmaz. Bakayım. Bakayım ona. Tamam, bunu alıyoruz. Hadi bakalım, bunu aldık.
Dur, şimdi oluyor mu?
Hadi şimdi oluyor mu bak bakalım.
Baba bırak.
Bak bakalım şimdi oluyor mu? Güney bak.
Aa, alalım.
Bundan denize giderken lazım olacak. Güney'in bunun aynısındandı.
Alalım.
Hmm.
Tamam şimdi değil. Denize giderken. Tamam mı? Denize giderken alacağız. Şimdi havuzda zaten sadece terlik giyiyorsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullan.
Gel.
Görüşürüz. Bay bay.
Bu tamam.